Arkadaşlar hoş geldiniz. Siz mi geldiniz arkadaşlar? Ben Çınar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü yapıyorum. İkinci bölümde arkadaşlar biliyorsunuz ki biz odun toplamıştık ve muhabbete dönmüştü biraz. Bu bölüm arkadaşlar kesinlikle evimi yapacağım. Ama öncelikle buradan çıkmam lazım. Biraz uyumam lazım. Ve sizin için burada uyumam lazım şu an. Onun için yatağımı koyup uyuyacağım arkadaşlar. Benim ağzıma sıçmasalar iyiydi ya. Şöyle ha. Hadi bakalım. Uyuyalım mı? Masam sallandı hafiften de özür dilerim. Şimdi arkadaşlar şu yatağımı alıp çıkacağım ama önce inşallah dayak yemem şu zombilerden. Lan şu zombiler başıma bela oldu. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Şu toprak alıyorum. Ha, toprakla çıkıyorum. Evet arkadaşlar herkes gitmiş. Şimdi odun toplamaya başlıyorum. Biliyorsunuz geçen bölüm odun toplamıştım. Kaldığım yerden şu anda itibari olarak devam ediyorum. Ve sizin için video yapıyorum şu an. İnşallah videolarımı seviyorsunuzdur. Böyle hani bugün iki tane de şans videosu yükledim yine. İnşallah videolarımı seviyorsunuzdur. Böyle sev sevdiğiniz videoları yapmaya devam edeceğim. Yani izlemeseniz arkadaşlar. İzle, isteyenler izleyebilir. Birkaç izleyici toplayalım. Aha. İskeletten bir güzel dayak yedim. Abi orada iskelet bizi net öldürecek ya. Ve iskelet bizi net öldürdü. Ama yine aynı yerde doğduk bu sefer. Biliyorsunuz geçen bölüm de burada doğmuştuk. Hani geçen bölüm şey olmuştu. Ben geçen bölüm hatırlıyorsanız odunları topladım. Yani dün, dün ben video çekmiştim. Şimdi bugün o videonun aynısını çekiyorum bugün. Arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar hazırsanız devam ediyorum şu şeyleri kırmaya. Yani evet. Bayağı bir top. Ben şunun iki altmış dört yapayım. Odun. Beni bir güzel e, torbaya çevirdiler. İskelet torbasına çevirdiler. Arada arkadaşlar böyle daha fazla video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu şekil bu şekil. Arkadaşlar bir de e, son zamanlarda şu e, nasıl anlatayım abi? Minecraft'la ilgili işte sürümler mürümler geliyor yeni. Yani yeni sürümlerdeki oluşan modları şu an açamıyorum ama e, bir on altı beşte bir mod buldum abi. Onun videosunu çekebilirim. Benim eski mod videolarımdan bildiğiniz üzere ben mod kurmuşum daha önce de. Ee, CurseForge'den tamamen olarak mod kurmayı planlıyorum. Eğer böyle bir video isterseniz yazın abi. Çünkü böyle mod videosu çekmek isterim sizle. Ee, bir on on iki dakikalık. Şimdi abi ben bayağı bir topladım bu odunları. Yani bayağı topladım hatta. Yani bayağı dediğim de çok fazla değil ama olsun, topladım bayağı. Zaten yapmam öyle büyük bir ev yapacağım pek sanmıyorum. Benim sadece bir alan bulmam lazım. Bak mesela bunlar hep zombilerin etleri, çürük etleri abi. Bunun zombilerin çürük etlerini toplamak zorunda mıyız bilmiyorum. Çok değişik. Aha! Koyun. Bu koyunları avlamak gerekebilir çünkü yemek biliyorsunuz aç kalacağız yani. Aç kalmamak için yememiz lazım. Yoksa ben niye harama gideyim ya? Yani yemek için yapmam yapıyorum.
Biliyorsunuz sevap kazanıyorsunuz Ramazan bayramında. Onu da söyleyeyim yani. Ramazan bayramında sevap. Şimdi beyler şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Aynen abi, şu tarafa doğru gidelim. Bak bu tarafa doğru gidiyorum. Hatta şöyle yaptım, böyle yaptım, geldim. Şimdi arkadaşlar bu tarafa doğru geliyorum. Bu tarafa doğru geliyorum. Aynen aynen aynen. Bayağı bir gittikten sonra önüme karşıma bir şeyler çıkacaktır abi kesinlikle. Aynen. Abi çok sıcak ya. Hava çok sıcak. Bir de ben bilerek camı kapatıyorum size ses gelmesin diye arkadaşlar. Kapımı da kapatıyorum. Bayağı pişiyorum. Ama bu sizin için değer arkadaşlar. Hayatta video çek video çekmek için her şeye değer yani. Sizin siz izleyiciler. Şimdi şöyle atla. Ha, tamam. Arkada bir şey yok. Bak burası olur bence ya. Burası kötü değil. Hem mantar da var. Bak bu uğurlu mantarımız olsun bizim. Bu tamamen olarak bizim uğurlu mantarımız olsun. Bunu da buraya buraya bir tane buraya şey döktüm. Bunu alıyorum buraya dikiyorum. Bir de ağaç dikeceğim buraya birkaç tane. Burasının benim olduğunu benimsemek için. Ya buraya dikmeyelim o ağacı ya. Şuraya gel. Ve yanımızda da bir tane maden var orada ha, bilginiz olsun. Ha ben burada maden olduğunu bilmiyordum yanımızda. Abi şimdi fark ettim. Gördüm ama şimdi fark ettim. O nasıl oluyor bilmiyorum. Öyle oluyor. Şimdi beyler önce crafting table koymam lazım ama benim. Şu odunlardan toplamam lazım. Bayağı bir odun topladık ya. Bunları dönüştüreceğiz şimdi bayağı. Aynen. Dönüştür, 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 dönüştür beyler. Dönüştüreceğim. Bunu dönüştürmeden bırakmayacağım. Aynen dönüştürdüm. Şöyle yine biraz dönüştür. Bayağı çıkacak bakalım abi. Yani bir sekiz tane çıkacak büyük. Aynen sekiz tane çıkacak büyük bir ihtimal. sekiz altmış dört buradan çıkacak. Böyle birlikte. Hatta sekizden bile fazla çıkabilir yani beyler. Beyler altmış dört olarak çıkıyor. altmış dört olarak. Ama bak şimdi beş o, aa beş değil. dört altmış dört oldu. Bir de biz diğer yani çeyrek kadar var. Ee, o şekil yani. Evet. Beyler orada benim çiçeğim var. Çiçeğimi görmediniz siz ya. Abi benim çiçeğim var. Benim masamda şu an. Onu aklıma o geldi. Ben şu onu bugün sulayacağım. İnşallah büyür arkadaşlar. Kocaman olduğu zaman arkaya asacağım bunu. Videolarda göreceksiniz belirli bir zaman. Aynen Kaiser'in kap kaktüsü gibi yani olacak. Ee, o şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bu arada Kaiser'e abone misiniz? Abone olabilirsiniz Kaiser'e de. Ben takip ediyorum. İyi bir YouTuber. Ee, şöyle. Bunun, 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 bunun. Şöyle ya. Abi böyle tam maden. <laughs> Böyle arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Böyle atlayacaksın. Kapı yapalım bu madene ya. İyi fikir lan. Direkt madene atlayıveririz yani. Ne gereği var değil mi abi? Biraz mantıksız da mantıklı da olacak gibime geliyor. Yani bir iyi bir kötü. Hem iyi hem kötü. Yani hem iyi hem kötü.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Ee, bayağı böyle aynen. Aynen bu kadar zeminimiz yeter. Ee, bu şekilde de yani normal ev olacak yani. Bir farkı olacağını pek sanmıyorum. Evden başka. Yani zaten amaç ev yapmaktı. Evi bu şekilde yapıyoruz. Şöyle. Ama benim acil bir cam toplamam lazım. Yani camsız ev olmaz. Ee, bu camsız ev yaparsak saçma olur. Kötü olur. Güzel durmaz. Camsız ev hayır yani. Cam önemli abi. Bakarız filan dışarı. Biraz saçmaladım ama yani cam önemli abi. Bunun, bunun farkına varacaksınız beyler. Cam önemli. Hayatımda böyle ısrarcı bir YouTuber'ımı görmedim diyorsunuz. Diyebilirsiniz, alınma. Çünkü ısrarcı biriyim, evet. Ee, şimdi beyler. Böyle yaptım, böyle yaptım, yok abi, hayır hayır. Böyle yaptım, böyle yaptım, sonra böyle yaptım. Hani e, nasıl bir Minecraft oyunu şöyle, aha. Yok lan yapamadım. Abi yapamadım ya. Yapamadım. Beyler tam olarak yapamadım, bekleyin. Aynen beyler, bak bu bu şekil, şekil bu şekil, şekil bu şekil arkadaşlar. Şimdi gelip buraya geçirmemiz lazım. Aynen. Beyler şekili bu şekil buraya geçirdik. Sonra tekrar buraya geçirdik abi. Aynen. Sonra tekrar buraya geçirdik. Nasıl bir ev olacak? Merak ediyorum. Bence kötü bir ev olacak ama biraz saçma bir ev olacak. Aynen beyler. Şöyle böyle bir de bir de böyle oluyor galiba, aynen. Aynen böyle. Aynen şekil bu şekil abi. Maalesef. Şöyle. Abi elimize bayağı odun kaldı orada abi, bilginiz olsun. Ben ikinci katta çıkarım gibime geliyor. Böyle giderse. İkinci katı çıkacağım abi. Harbi ikinci katı çıkmak istemem yani. Dışarıya yapalım bahçe tahtadan. Tahtadan, tahtadan dışarıya bahçe mi yapsak acaba? İyi de olur yani. Şimdi çatıyı kapatacağım. Burayı kapatıyorum. Ee, evet. Burayı kapatıyorum arkadaşlar şu şekil. Abi ellerimden ter akıyor ya. Ellerimden ter akıyor orada. Bayağı ter. Ya Ağustos okullar başlıyor. Bu kadar sıcak olur mu ya? Galiba oluyormuş. Öğrendik. Arkadaşlar şu şekil, şu şekil. Böyle, böyle, bu şekil. Evet yani şekil bu şekil arkadaşlar. Yine dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ıı, bunu buraya koyuyoruz ve ha, burayı kapatmıştık. Ee, crafting ha burada. İyice kafa yedim arkadaşlar. Şöyle koydum. Şöyle koydum. Ne oldu lan?
Ne oldu lan öyle? Abi yatak kayboldu. Abi o neydi böyle? Yani yatak kayboldu bayağı. Ne olduğunu bilmiyorum ama yatak kayboldu. Ha. Geldi tekrar yatak. Şimdi biraz da chest yapalım şöyle. Aynen. dört tane olabilir. Tamam, benim için çok sıkıntı olmaz bu chest'te. Beyler beyler yapamadım ya. Beyler ya. Beyler ya. Yapamadım. Abi yapamıyorum ya. Vallahi yapamıyorum ya. Sıkıldım ya. Bak. Ha şöyle. Aynen. Aynen ya. Bir bunu yapamadım ya. Ellerim oynamıyor çünkü terden abi. Çok sıcak. Yanıyorum. Hakikaten yanıyorum abi. Şöyle arkadaşlar. Bunu buraya alıyoruz. Bunu da buraya alıyoruz. Benim de acıdı abi. Arkamda orada biliyorsunuz ki arkadaşlar şey yok. Bir de ondan da şeyim arkadaşlar ama olsun. Böyle video çekeceğiz artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Ama olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle yapmamız gerekiyor galiba. Aynen. Bu şekil şekil bu şekil arkadaşlar. Şu şekil olması gerekiyor. üç üç yani buradan böyle atlayabiliriz artık. Ama atlama sebebim de çok iyi. Madene hızlı gidebilmek. Bravo bana. Hakikaten buradan da girişi var büyük bir ihtimal. Evet şimdi cam toplama cam toplama. Evet ben kendi beynimi. Şimdi arkadaşlar. Hmm, şöyle aynen. Abi çok sıcak ya. Hakikaten çok sıcak ya. Bu sıcakta. Abi böyle sürekli söylüyorum ama abi hani şaka yapmıyorum, gerçekten sıcak ya. Hani sorun kapamak değil bence. Herkes herkese sıcak geliyor ama bana bayağı bir sıcak geldi şu an ya. Gerçekten şaka bir yana. Şimdi beyler bunları pişirmemiz lazım. Onun için bayağı odun toplamıştım. Bu odunları şey yapacağım. Bir sonraki bölümde madene gideceğim. Bugün bu evi tamamlamak için bu videoyu çektim. Ama bakalım yarın da işte maden maden bölümünü çekeriz diyecektim. İşim bitti. Aynen yarın da maden bölümünü çekeriz arkadaşlar. Şimdilik bu evde yatmamız gerekiyor galiba. Aynen. Ne oluyor lan? Şimdilik bu evde yatmamız gerekiyor. Şimdi beyler ha ne yapacaktık? Biz şunu gelip buradan bir tane fırın yapacaktık. Evet sıcak. Sımsıcak bir fırın yapacak. Ya oğlum ya abi tuşlara basamıyorum. Sıcaktan geberdim. Beynim beynim yanıyor. Ha, beynim yanıyor. Hakikaten beynim yanıyor arkadaşlar. Şimdi bir de şuraya şey koyacaktım. Bunlardan koyacaktım. Dörder dörder. Aynen. Evet beyler işimiz bitti. Evimiz tamam yani. Evimizde bir sorun yok yani arkadaşlar. Şunu yapacaktım bir de. Ha bir dakika arkadaşlar. Bakın şimdi bir tane buraya, bir tane de buraya. Nasıl oluyordu ya o? Eğer ha şunu yapacağım. Aynen bunu yapacağım. Bunu yapacaktım. Bir tane buraya. Beyler. Buraya üç, dört, üç adet, dört adet. Bir tane daha buraya. Bir tane daha buraya arkadaşlar. Bir tane daha buraya. Bir tane daha buraya. Aynen.
Olmadı ya, bir dakika. Ha şimdi soracaksınız abi, örümcek gelirse ne yapacaksın? Onu da düşündüm abi. Ee, bir söyleyeyim ne olacağını. Şimdi arkadaşlar örümcek geldiğinde ee, çit olacak. Çünkü örümcek oradan giremez. Boyutu sığmaz örümceğin. Yani cevabı bu yani. <laughs> Ne olacaktı cevabı? Hani örümcek girememesi için bir alet yapmama gerek yok benim. Ya da en kötü arkadaşlar alet yapacağım diyorsanız da şöyle böyle bir alet yapabilirsiniz. Bu menteşe, hatta ben de yapayım. Ha risk olmasın abi. Yani bu kısaca şey için. Adını söyleyeyim. Neydi lan o? Yani adı kısaca bunun şey ya. İşte girememesi için alet yani. Hani bunun da tuzak kapısı galiba. Tuzak kapısı ama ben buna böyle bir alet diyeceğim. Çünkü girememesini sağlayabiliyor. Evet. Yani iyi olmuş bu alet yaptıkları. Bir de arkadaşlar Minecraft'ta çok sık karşılaşıyorum. Şimdi arkadaşlar hani buradan çıktığınız zaman hani e, belirli bir mesafede hani örümcekler saldırıyor ya. Örümceklerin gelmemesi için şöyle şöyle kapı tuzakları yapabilirsiniz. Hani bir tane koyuyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Dört tane daha, üç tane daha kapı koyuyorsunuz. Bu şeyi sağlar. Örümcek kapısını sağlar beyler. Unutmayın. Hani bunun için illa kalkıp bir alet yapmanıza gerek yok hani. Hani bunu düşünmeniz yeterli yani. Tuzak yapmanız da tuzak yapmanız da yeter yani hani. Aa, altı tane varmış. Bir dakika abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, evet. Beyler devam. Belim acıdı. Neyse. Abi altta zombi var. Anasını sikeyim ya. Altta zombi var ya. Altta zombinin gazabına uğrayacağız. Ya ben küçük. <laughs> Ben küçüğüm de abi. Ben daha on üç yaşındayım. Kusura bakma. Benim yaşayacak ömrüm. Hakikaten. Evet. Yani arkadaşlar camları da pişirdim. Bu camlar yeter gibime geliyor. Diğer camları da sera için kullanmak istedim ama yani tarla falan yaparsak aynen. Evet, şuraları da kapattık mı? Evet. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelelim. Beni sevdiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. O zaman benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bye.